Herkese merhabalar. Bugün on iki Ekim Perşembe dokuz koşulu Ankara programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Günün birinci koşusu olan üç yukarı İngilizlere şartı dört iki bin metre mesafeli koşuda süratli safkanların bir araya geldiği mücadelede önde belli bir tempo olacak. Punch Mahal'in, Serin Çocuğun ön tarafta tempo isteyeceği bu koşuda koşmuş olduğu son çim yarışlarının ardından yaklaşık kırk beş günlük bir araya giden ancak bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında beğenimi kazanan, özellikle son bin iki yüz metrelik kalıbındaki genel görüntüsünü beğendiğim ve formda Gökhan Kocakaya idaresindeki Kaptan Amerika sonlardaki etkili sprintiyle benim ilk şans verdiğim isim olacaktır. Rakip hanesinde bu aralar yine istikrarlı yarışlar koşan ve ön tarafta süratli gidecek koşuda sonlarda yine o da etkili gelebilecek olan üç numaralı White Spear ilk, ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra eğer ön tarafta istediği tempoyu kurabilirse, Serin Çocuk tarafından fazla rahatsız edilmezse dört numaralı Punch Mahal Özcan Yıldırım idaresinde bu rakiplerine direnebilir. Üçüncü şans verdiğim isim olacak. iki üç dört ekonomi kuponlar için yeterli olsa da kazandığı yarış sonrası iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan ve bu yarışı yapmış olduğu iç pistteki kısa sprintinde yine beğenimi kazanan bir numaralı Serin Çocuk geniş kuponlar için önereceğim bir diğer isim olacaktır. Günün ikinci koşusunda ise cazip bir isimle başlamak istiyorum. Bu isim ilk kez start alacak olmasına rağmen bu yarışı yapmış olduğu sekiz yüz elli beş sonu yirmi yedi jokey Mehmet Keskin tarafından yapılan idmanını oldukça beğendiğim dokuz numaralı Yengiz ilk atım. Rakip hanesinde görmüş olduğu iki çim yarışından sonra kondisyonunu büyük ölçüde geliştiren ve son idmanı olan yirmi yedilik sprintindeki genel görüntüsünü beğendiğim Ahmet Çelik idaresindeki üç numaralı Deli Fırtına ilk rakibi. Daha sonra grubun tecrübeli isimlerinden son kum yarışını ölçü almadığım ekür avantajlı bir numaralı Gözümüz Aydın ve bu aralar idman pistteki hazırlıklarını beğenimi kazanan ve bu yarışı yapmış olduğu kırk bir nokta altı yirmi yedi buçukluk işinde iyi bir görüntü sergileyen yedi numaralı Uğurlu At'tan bir sürpriz gelebilir. dokuz üç bir yedi ikinci ayak için önereceğim dört isim olacaktır. Günün üçüncü koşusu olan dört yukarı Araplara ait kısa vade altı dişilere iki bin iki yüz metre mesafeli koşuda ön tarafta kırmızı başlıklı kızın ve Gürbeyaz'ın tempo vereceği koşuda Bu kez e, Özcan Yıldırım idaresindeki Gürbeyaz'ın etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Ve bu yarışın yapmış olduğu kırk bir nokta yedi yirmi yedi nokta üçlük kalıbındaki genel görüntüsüyle sizlere banko olarak önermek istiyorum. Günün dördüncü koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın ilk ayağı olan üç yaş İngilizlere ait handikap on altı iki bin dört yüz metre mesafeli koşuda istikrarlı yarışlarını ile etkili formunu koruyan ve oldukça müsait kiloyla start alacak olan altı numaralı Blue Castle'ı ilk at olarak önermek istiyorum sizlere. Rakip hanesinde ise yine istikrarlı yarışları koşmasına rağmen bir türlü kazanmayı başaramayan ancak bu kez şartların lehine geliştiğini düşündüğüm yedi numaralı Lady Avşa ilk rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra grubun iddialı isimlerinden ve son koşmuş olduğu yarışlarında istikrarlı performanslar sergileyen dört numaralı İnceoğlu ve beş numaralı Windmill kuponlarınızda bulunmasını önereceğim bir diğer isim olacaktır. altı yedi dört beş ekonomik kuponlar için önereceğim dört isim olup daha sonra son yarışını ölçü almadım. Bu yarışı yapmış olduğu bin üç nokta dört sonu yirmi beş nokta dörtlük işindeki genel görüntüsünü beğendiğim üç numaralı Diomedia'dan da etkili bir performans bekliyorum. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. Günün beşinci koşusu üç yukarı İngilizlere ait handikap on beş bin iki yüz metreli sürat koşusunda ise benim sizden önereceğim ilk isim son ikinciliğini oldukça beğendiğim ve bu yarışın yapmış olduğu kırk sekiz buçuk yirmi dört nokta ikilik işindeki görüntüsünü çok beğendiğim ve artık kazanma vaktinin geldiğini düşündüğüm altı numaralı Angel in the Snow benim ilk şans vereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde arka arkaya ikincilikleri sonrası etkili formunu muhafaza eden Mehmet Nuri Sunkar idaresindeki Sirius Black sevdiği mesafede etkili bir performans gösterecek ikinci sanırım önereceğim isim. Daha sonra beş numaralı Yakarca yüz yetmiş üç günlük arasına rağmen bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında çok beğendiğim safkanın özellikle son galop olan bin iki yüzü bir on beş buçuk bin iki yirmi beşlik işindeki görüntüsüyle sevdiği mesafede kuponlarınızda muhakkak bulunsun. Ve çizgi önündeki son isim olaraksa dört numaralı Free Children diyeceğim. Bu safkanın ilk Ankara deneyimi olacak. Ee, ancak koşu hazırlıklarını çok beğendim. Etkili bir durumda bu koşuya gelecek olan safkandan iyi bir performans bekliyorum. altı iki beş dört ekonomik kuponlar için önereceğim dört isim.
Daha sonra son tatminkar dördüncülüğü sonrası idman pistinde daha da iyi duruma geldiğini, bu yarışı yapmış olduğu bin iki nokta sekiz yirmi dört nokta sekizlik işindeki görüntüsüyle belli eden Rüzgar oradan bir sürpriz gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. Günün altıncı koşusu ile birinci altılı ganyanı noktalandığımız günün önemli koşusu A üç Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda çok iyi bir form yakalayan, ilk kez bu tip rakiplerle mücadele edecek olmasına rağmen yaşça büyük rakipler yanında yedi numaralı Fighting Falcon'dan çok etkili bir performans bekliyorum ve sizlere ilk at olarak öneriyorum. Ciddi rakibi olarak ise sentetik pistte kazandığı koşu sonrası çok iyi duruma gelen ve bu kez sevdiği Ankara pistine start alacak olan formda jokey Gökhan Kocakaya idaresindeki Bright Top en ciddi rakip olacaktır. yedi bir ekonomik kuponlar için önereceğim iki isim. Daha sonra istikrarlı yarışları sonrası kısa bir araya giden ancak bu yarışı yapmış olduğu Ahmet Çelik nezaretinde yaptığı bin üç nokta üç yirmi dört nokta dörtlük işindeki görüntüsüyle bu koşuya ciddi hazırlandığını belli eden altı numaralı Zala Bey ve ön tarafta rakiplerinden fazla pres yemez takdirde Usta Jokey Halis Karataş idaresinde düzlüğe önde dönebilirse iki numaralı Çekisan'da kuponlarınızda bulunmasını önereceğim bir diğer isim olacaktır. yedi bir ekonomi kuponları için yeterli gözükse de altı ve iki numaralı safkanları yazarak bu aya geçebilirsiniz. Günün yedinci koşusu olan üç yaşlı Araplara ait şartlı üç bin iki yüz metre mesafeli koşuda benim sizlere önereceğim ilk isim arka arkaya hem çimde hem kumda başarılı ikincilikler elde eden ve bu yer için yapmış olduğu iç pistteki sekiz yüz elli altı nokta sekiz yirmi sekizlik işinde çok beğendiğim beş numaralı Baran Efe'yi ilk at olarak önermek istiyorum sizlere. Daha sonra son iki yarışı tatminkar iki yarış sonrası yaklaşık bir elli günlük araya giden ve bu yarışa iç pistte yaptığı sekiz yüz elli altı nokta iki yirmi sekiz buçukluk işiyle iyi durumda geldiğini gördüğüm dört numaralı Avcım ikinci sıradan önereceğim isim. Daha sonra ekonomik kuponlar için bir isim daha önermek istiyorum. Bu isimde son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bu yarışa daha iyi şekilde hazırlanan altı numaralı Ertay'ım olacak. beş dört altı ekonomik kuponlar için yeterli olacak ve sürpriz hanesinde ise son koşusunu ölçü almadım. İlk kez Ankara pistine gelecek olmasına rağmen etkili koşmasını beklediğim üç numaralı Tekfort Cihangir'e dikkat diyorum. Günün sekizinci koşusunda Arka arkaya seri ikincilikleri sonrası artık zamanının geldiğini düşündüğüm ve bu yarışın yapmış olduğu altı yüz kırk iki nokta yedi yirmi yedi nokta altılık işindeki görüntüsüyle kazanacağım sinyallerini veren üç numara Dinamit'i siz yarışseverlere banko olarak öneriyorum. Ve günün dokuzuncu koşusu olan dört yukarı Araplara ait handikap on yedi bin beş yüz metre mesafeli koşuda bu koşuyu da dört safkana ben şans verdim. Bunlardan ilki dört numaralı Göl Alan. Son koşusunda Grup bir Türk Silahlı Kuvvetleri koşusunda şu kuvvetli rakipler yanında beklenen performansı gösteremeyen safkan bu kez müsait rakipler yanında sevdiğim pist ve mesafede ve formda jokey Gökhan Kocakaya'da idaresinde en şanslı isim olacaktır. Rakip hanesinde son koşularında beklenen performansları gösteremese tatminkar sonuçlar elde eden ve e, aprantisiyle iyi uyum sağladığını düşündüğüm üç numaralı Pişman'a ilk rakibi olacaktır. Çizgi önünde önereceğim son isimse Ankara'dan Ankara'ya Kocaeli'nden iyi durumda geldiğini gö- gördüğüm son dördüncülüğe çıkışa geçen ve Eray Çizik idaresindeki on numaralı Ertunç'an diyeceğim. dört üç on ekonomik kuponlar için yeterli olsa da yine Ankara'ya Kocaeli'nden ki son yarışları form, ile formda gelen ve İstanbul'da bu yarış için yapmış olduğu hazırlıklarını beğendiğim Ahmet Çelik idaresindeki dokuz numaralı Efe Er'de kuponunuzda bulunsun. dört üç on ekonomik kuponlar için yeterli gibi gözükse de dokuz numaralı Efe Er'de kuponlarınıza yazmanızı öneriyorum. Evet, dokuz koşuluk Ankara programını yorumladım. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim sizlere. Herkese bol şanslar diliyorum.